Arkadaşlar merhaba. Şimdi yaz dönemi yaklaşıyor tabii. Definisyon dönemi de başladı. Şimdi herkes böyle diyetlere girmeye başladınız. İşte dalgalı karbonhidrat mı yapayım? Ketojenik diyet mi yapayım? Karbonhidrat düşüreyim, ne yapayım, ne edeyim? Arkadaşlar konumuz ketojenik diyet. Benim eski takipçilerim beni çok iyi bilir. Çok uzun süre yaptım. 8 ay, 10 aya yakın ben ketojenik diyet yaptım. Çok özel bir diyet. Tamamen vücudun çalışma prensiplerini değiştirip, enerji kaynaklarını değiştiren özel bir diyet. Çok hassas. Bir kere bu diyeti herkes uygulayamaz. Yani direkt olarak bu diyeti geçilmesini de tavsiye etmiyorum. Yani bir kere ketojenik diyet nedir onu çok kısaca söyleyeyim. Karbonhidratın alınmadığı, proteinin orta seviyede alındığı, yağ miktarının çok yüksek alındığı bir yağ diyetidir arkadaşlar. Yağın fazla alındığı, yağ alarak yağ yakmaya çalışan bir diyettir. Glikojen, karbonhidrat almadığınız için vücudunuzdaki enerji kaynakları değişir ve vücudunuz belli seviyeden sonra glikojen bulamadığı için ketonlarla beslenmeye çalışır. Vücut ketonlarla beslendiği için de keton üretimi sırasında da yağ yakımı gerçekleşir. Yani ketonlar yağ yakar diğer bir deyişle. Mantalite olarak, işleyiş olarak yağ yakımı için çok iyi bir diyettir. Ama kolay bir diyet değildir, hassas bir diyettir. Karbonhidrat almamanız gerekir. Dolayısıyla benim görüşüm arkadaşlar öncelikle bir belli seviyede, ilk videolarda söylediğim gibi sabit bir karbonhidrat, sağlıklı seviyede sürdürebileceğiniz sabit bir karbonhidrat düzeyi belirleyip belli süre o diyeti uygulayın. Vücudunuzdaki değişimlere bir bakın. Ondan sonra bu tarz diyetlere, ya kolay bir diyet değildir. Ondan sonra buna geçin. Ketojenik diyete geçin. Ketojenik diyette kullanılan yağ çeşitliliği, yağ kaynakları çok önemlidir. Yani yağ kaynaklarından size çok defa bahsettim. Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, işte fındık, fıstık, hayvansal yağlar. Bunların çok iyi bir düzlem, çok iyi bir plan içerisinde tüketilmesi gerekmektedir. Hassas bir diyettir. Yani ufak bir hata yaparsınız, ketojenik keton üretiminiz durur. Ketojenik diyetten çıkarsınız. Enerji birimleriniz tekrar değişir. Ya benim görüşüm arkadaşlar, stabil bir diyet değildir. Yani sürdürülebilir bir diyet değildir. Çok fazla yapılmasını ben sizlere tavsiye etmiyorum. Ama çok iyi araştırıp, çok iyi planlamasını, makrolarını çok iyi belirlerseniz yapabileceğiniz bir diyettir. Bir seneye yakın ketojenik diyet yapmış biri olarak bunu size söylüyorum.
Bir arkadaş yazmış. Hadi onu da ben söylemiş olayım. Ketojenik diyette antrenman nasıl olmalıdır? Arkadaşlar bu çok önemli aslında. Ben antrenmanlarımı planlarken ketojenik diyette çok zorlanıyordum. Glikojen kullanılmadığı için idmanlar çok zor çıkar. Ya adele pump olmaz. Yani pump'ın şeyi değişir. Anlamı değişir. Yani bir adeleniz acır ama böyle şişmez. Çünkü glikojen yok. Yani adeleyi de dolduran glikojen. Dolayısıyla ketojenik diyet antrenmanları kısa olmalıdır. Çok aşırı şiddetli olmamalıdır. Ve özellikle ben şunu şöyle yapardım hep. Time under tension. Çok sert time under tension değil ama. Yavaş yavaş. Ketojenik diyet antrenmanlarında hep ben hareketleri yavaş yavaş yapıp zaten kilo kalkmaz. Pump olmaz adele. O şekilde yapardım. Çok ağırlık kullanmadan hareketleri düzgün ve yavaş yaparak antrenmanları gerçekleştirebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Ketojenik diyet sırasında yapan arkadaşlar var. Çok fazla makale de var bununla ilgili. Kas gelişimi mümkün gözüküyor. Ben gördüklerim ve arkadaşlarımda, öğrencilerimde uyguladıklarımı söyleyeceğim. Arkadaşlar ketojenik diyette kas gelişimi bence mümkün değildir. Yani çok zordur. Burada yine şuna geleceğim. Sen mükemmel bir mezomorfsundur. Yani sen dünyaya kas gelişimi için gelmişsindir. Önceki videoda dediğim gibi yani şunu buradan kaldırırken bisepsin gelişiyorsa sen ketojenik diyet yaparken de gelişirsin zaten. Bu çok farklı bir konu. Genetik eğilim varsa gelişirsin, bir şekilde gelişirsin ama genel mantalite için ketojenik diyet kas yapımı için uygun değildir. Yağ yakımı için uygundur. Sürdürülebilir bir diyet olarak kullanılmak için uygun değildir. Benim görüşüm, bir sonraki videoda görüşürüz.